Do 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 do. Do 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 do. Do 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 do. Do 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 do. Do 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 do. Do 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 do. Herkese merhaba. Açık Dürüst'e hoş geldiniz. Ben Dali Hoka. Hakikati anlatmaya başlıyorum. Hazır olalım. Bugün Öğretmenler Günü ve bir süredir bir konu olarak bahsetmeyi planladığım bir konunun tam vakti geldi. Öğretmen ve öğrenci ilişkisi. Bir e, harika bir şey öncelikle. Bütün öğretmenlere çok teşekkür emekleri için. Ee, yani iyi olsun kötü olsun bazı durumlarda kötü bir öğretmen ya da kötü demeyelim de ya işini çok iyi yapamayan bir öğretmen öğrencinin kendi kendine e, sorun çözme becerisini geliştirmesine vesile olabiliyor. Dolayısıyla hani iyisi kötüsü yok. Öğretmen olmayı seçmekle ilgili hakikaten mübarek bir durum var. E, bu ruhani konularda özellikle e, bir çok hem popüler olmuş hem de yani bu işin denebilir ki sırlarından biri gibi neredeyse insanın bir öğretmeninin olması. E, fakat fark ettiğim şeylerden bir tanesi şu oldu. E, bir öğretmenin öğrenciye bir bilgi veya bilgelik aktarabilmesinin tabii ki öğretmenin becerisiyle de bir ilgisi var ama e, çoğunlukla e, öğrencinin öğrenmeye açıklığıyla ilgili bir e, dinamik söz konusu. E, ne kadar iyi öğretebilen bir öğretmen olursa olsun eğer öğrenci e, öğrenmek istemiyorsa E, olmuyor. <laughs> O yüzden e, aslında ilginç bir şekilde e, yani öğretmen mi e, öğretiyor yoksa öğrenci mi öğreniyor? E, bu e, bundan tam emin olamıyorum. Yani doğru cevap ikisi birden galiba. Dualitenin ötesine geçiyoruz çünkü. E, ve bu e, bu açıdan bakınca e, aslında yani birkaç e, kere benim de deneyimlediğim bir şeye dönüştü. E, bir öğretmenin doğru cevabı bulması veya e, bir cevabı bulmasını sağlayan faktör e, onun bildiğini varsayan bir öğrencinin e, merakla soru sormasında gizli. Yani bir cevabın gelmesini sağlayan şey aslında e, bir sorunun sorulması. E, bu yüzden aslında işte bu bütün e, guru, gurular için bile aynısı geçerli. E, bir yerden sonra e, ego e, devreye girip e, kendisinin bildiğini insanın, yani bir öğretmenin e, kendini bilgili zannetmeye başladığı bir e, yere geliniyor sanırım. Bir eşik anladığım kadarıyla. E, ve de oysa hepimiz aynı kanala bağlıyız ve e, bu yüzden yani fark ettiğim şeylerden bir tanesi de bu oldu e, denebilir kendi hikayemde. E, elbette bir sürü öğretmen öğretmenim oldu. E, yani bana bir sürü öğreten, bir sürü şey öğreten, mesleği de öğretmenlik olan e, pek çok e, insan hayatıma girdi ve bana bir sürü şey öğrettiler. E, ve ama bir yerden sonra fark ettim ki o öğrenci e, düğmesine basınca insan veya öğrenci olmayı hiç kapatmadığında o zaman devreye işte Allah, her şeyi yaradan, e, kaynak, bütün e, devreye giriyor ve hiç yani e, benden başka hiç kimsenin tahmin edemeyeceği durumlarda e, kişilerden hayatımda duyduğum en e, bilgece e, yanıtları almışlığım var. Çünkü e, o an e, onları bir, işte ne bileyim, benzinci e, de pompacı, aman nereden bilecek o deyip e, e, kestirip atmadığım için veya bir minibüs şoförü e, Ya da yolda karşılaştığım herhangi biri de olabilir bu. Ee, bir an, samimi bir anda e, sorulan bir soru ve de gelen bir cevapla ilgili bu e, öğretmen-öğrenci dinamiği, e, kimin kime öğrettiği e, her an değişebiliyor, öyle diyeyim. E, ve de bütün bütün e, kainatı bir öğretmen olarak e, kabul ettiğinde insan, e, o zaman e, kendi e, hayatında da bir an geliyor ki e, bu defa kendisi bir öğretene dönüşmek durumunda kalıyor. E, bununla ilgili bir kozmik bilgi daha paylaşmanın vakti geldi. E, Kaypacha Lescher'in bir konuşmasında duyduğum bir bakış açısı diyebilirim. Hmm. Şimdi bizim galakt, galaksimizin, e, Samanyolu galaksisinin bir e, merkezi var ve e, o merkezden e, bir takım bilgiler e, bizim güneş sistemimize aktarılıyor. Bir ışık formatında. Bir e, elektromanyetik dalga diyelim. E, ve o elektromanyetik dalga bizim güneş sistemimizdeki güneşe ulaşıyor. Ve güneş sistemin, güneş, güneşimiz e, onu ışık olarak bizlere yansıtıyor. Ve de biz de o ışığı alıp e, kendimizce algılıyoruz diyelim. Çünkü bilgi de ışık. E, ve de şimdi mesela ben dile döküyorum bunu kendi dilimde. E, ve de bir açıdan anlaşılabilir bir hale getiriyorum kendimce. E, ve de benim anlattıklarımı da e, dinleyenlerin e, kimisi e, anlayabiliyor. Tam onların anlayacağı dilden anlatabiliyorum. E, ve de belki de dile dökülemez olanı e, elimden geldiğince e, dile dökebildiğim için e, dinleyen kişi de dinleme kapasitesiyle doğru orantılı olarak bunu algılayabiliyor. E, şu sıralar e, bu yaşadığımız deneyim, bu geçiş süreci e, tam olarak yoğun bir biçimde e, hepimizi m, Bir şeyleri öğrenmeye <laughs> mecbur bırakıyor. Ve de ama bütün, bütün, bütün kainat ve kainattaki bütün e, sevecen ve yardımsever varlıklar diyelim, e, her şeyi yaratan e, Allah e, bize yardım ediyor bu süreçte. E, çünkü e, çok uzun bir süre kaybolduk ve de şimdi e, hatırlıyoruz ve uyanıyoruz ve yeni bir dünyayı e, doğuruyoruz hep birlikte. E, bu yoldaki bütün öğretmen ve öğrencilere e, selam olsun. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Sizlerle bir boyutta buluşabiliyor olmak benim için bir onur. Çünkü daha önceki bir videoda da anlattığım üzere e, bir şeyi e, başka birinin e, anlayabileceği şekilde sokup anlatmaya çalışmak aslında anlatan kişinin de e, o bilgiyi özümsemesini e, ve çok daha e, iyi bir şekilde anlamasını sağlıyor. E, bu yüzden beni dinlediğiniz için ekstra teşekkürler. E, çıplak ayak, e, toprağa basmayı, e, dünyayı hissetmeyi, bolca su içmeyi ve nefesi kullanarak <laughs> bu doğum <laughs> sancılarını e, elimizden geldiği kadar e, hafifletip kolaylaştırmayı ve e, sancıyı bir e, fırsata dönüştürmeyi, e, pisliği altına dönüştürmeyi hatırlayalım. E, bu e, bütün videoların sonunda bunu söylüyor oluşumun e, bir hayrı olduğunu fark ettim. E, üç çok önemli faktör hakikaten. E, dünya, dünyayla temas kurmak, fiziksel haliyle, e, su içmek ve e, nefesi kullanmayı öğrenmek. Tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah yardımcımız olsun.